Merhaba, bugün harika bir çorba yaptım. Gerçekten çok lezzetli. Yaz tarhanası. Kışlık tarhanam kalmamıştı. Oğlum da çok seviyor. O yüzden yaz tarhanası yaptım. Şimdi tarife geçelim. Biraz tereyağı aldım, biraz sıvı yağ ve 2 tane küçük kuru soğanı doğradım tenceremin içerisine. Tamamen göz kararı 2 kaşık tereyağı diye düşünebilirsiniz. Önce soğanlarımı kavuruyorum. Biraz kavuracağım, çok fazla değil. Soğanlar kavrulduktan sonra içerisine 4 diş kadar sarımsak ilave ediyorum. Bu koku nefis bir şey. Sarımsağın yağda çevrilmesi harika bir koku. Şimdi üzerine biberleri ilave ediyorum, yeşil biberleri. Bu da 4 tane kadardı. Acı değil, tatlı biber. Onları da şöyle bir çeviriyorum. Birazcık pişiriyorum, çok az. Domateslerimi de ilave ediyorum. 2 orta boy domatesim vardı. Onu da ilave ettim. Şöyle birazcık pişiriyorum. Sebzelerim 5-6 dakika kadar pişti. Şimdi içerisine bir dolu kaşık domates salçası, bir kaşık da biber salçası ilave ediyorum. Biber salçam çok acıydı benim. Eğer sizin değilse dolu dolu kaşıklarla ilave edebilirsiniz. Salça kokusu çıkana kadar birazcık kavuruyorum. Kokular nefis geliyor. Sarımsak, domates ve soğan birleşimi harika. 3 dolu kaşık da unum vardı. Onu ilave edip unumu da birazcık kavuruyorum. Henüz domatesin mevsimi geçmemişken, biberler tazeyken tarhanadan çok daha, o kuru tarhanadan çok daha güzel oluyor tadı. Bir 5 dakika kadar kavurdum unumu. Şimdi bir su bardağı kadar yoğurdum var ama süzme ve ev yoğurdu karışık benimkisini. İsterseniz tek süzme de kullanabilirsiniz veya tek ev yoğurdu da kullanabilirsiniz. Ben karışık kullandım çünkü süzme yoğurt biraz daha güzel oluyor çorbalarda. Bu arada ocağımın altını kapattım. Yoğurt birden kesilsin istemiyorum. Karıştırıyorum şimdi, sonra açacağım ocağımın altını.
Şöyle yoğurdumu iyice yedirdim karışıma. Şimdi üzerine 5 bardak ya da 6 bardak kadar su ekledim. Eğer kıvamı fazla gelir ya da az gelirse, nasıl seviyorsunuz bilmiyorum. Ona göre su ekleyip daha da az kullanabilirsiniz. Ben yaklaşık 5-6 bardak kadar kullandım. Evet, şimdi ocağımın altını açacağım ve sebzelerim pişene kadar çorbamı pişireceğim. Nane ve tuz ilave ediyorum. Karabiber, pul biber ve kırmızı biber de çok güzel oluyor ama dediğim gibi biber salçam çok acı. Dolayısıyla ben başka bir baharat eklemeyeceğim. İsterseniz fesleğen ilave edebilirsiniz. O da çok güzel oluyor. Domates var çünkü içerisinde çorbanın. Evet, pişmeye başladı. Zaman zaman karıştırarak kaynattım. Şimdi altını kıstım. Sebzeler pişene kadar 10 dakika kadar pişiriyorum. Evet, sebzelerim pişti 10 dakika sonunda. Şimdi blenderdan geçireceğim çorbamı. Blenderdan geçiriyorum ve harika bir kıvam. Bu aşamada eğer katı olduğunu düşünüyorsanız biraz daha su ilave edebilirsiniz. Şimdi 1-2 dakika daha kaynatacağım ben. Çok az su ilave ettim. Biraz katı geldi bana. Çok az su ilave edip 1-2 dakika daha kaynattım ve çorbam artık hazır. Bakın nefis bir şey, kokusu harika, keşke duyabilseniz. Ama mutlaka yapın. Çocuklar için de çok sağlıklı, çok güzel bir çorba. Sarımsak, soğan var içerisinde. İlaç niyetine afiyet olsun.